Kirvelerim merhaba, ben Deniz Aksoy. Bugün internetten tanıştığım bir kızla buluşmaya gidiyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Lütfen geç. Bugün internetten tanıştığım bir kızla buluşmaya gidiyorum. Adı Merve. Diğer konseptlerimden farklı olarak son videomda beğendiğiniz, tanımadığımız bir insanla vlog videosunu yapmaya çalışacağım. Kameram şu an gizli değil. Bak bunun altını çiziyorum. Kameram şu an gizli değil. Ve Merve arabaya bindiği zaman kamerayı görecek. Kamerayı gördüğü zaman ne olacak? İşte niye, ne, ne oluyor falan bu kamera ne tarzında tepkiler vereceğini düşünüyorum. İşte ona bir YouTuber olduğumu falan söyleyeceğim. Ve onu denize havuza götürmeye çalışacağım. Yani böyle bir gayem var. Umarım... Ne oldu lan buna koyayım? Araba konuşuyor. Şuradan. Aha. Ne yapıyorsun?
Hello.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. İşten çıktım. Senin?
Burada mı çalışıyorsun?
Evet.
B Y T.
B T.
Ne satıyorsunuz?
<laughs> Beyaz eşya.
Beyaz eşya.
Aynı zamanda Lifecell'in ev internetine bakıyoruz.
Live?
Lifecell. Cell'in ev interneti var ya, Lifecell.
Ha.
İşte ona da bakıyoruz aynı zamanda. Bu arada kamera ne ayak?
Kamera.
<laughs>
Seninle olan ilk buluşmamı çekiyorum.
Sebep?
Güzel bir anı kalsın. İzleriz.
İzleriz.
Kötü bir fikir mi?
İyi bir fikir mi?
İnsanlar tanıdığı insanlarla vlog videosu çekiyor. İşte ta oraya gittik, buraya gittik videosu çekiyor. Ben de tanımadığım bir insanla bunu yapsam nasıl olur diye düşündüm.
Oynat bakalım.
Oynat bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Oynat bakalım. Çekeyim mi?
Çek.
Bak, izin veriyorsun o zaman.
Verdim verdim çek.
O zaman nereye gidiyor? Ama şimdi bunu YouTube'a atacağım ya. Kızlara bak lan. Böyle değişik bir şey yapmalıyız. Ki
<clears throat> Tamam, ne yapalım? O fikri de sen bul. <laughs>
ama videoyu da ben çekiyorum.
Ben mi çek dedim sana?
Tamam.
Sen bul.
O zaman bu videoda Kıbrıs'tayız şu an. İlk buluşmada Adana'ya gitmek.
Kıbrıs'tayız. <laughs> Oha.
Yapak mı?
Hayır.
Bu olmaz mı?
<laughs> Adana'da ne yapacağız?
Kebap yeriz.
Kebap yeriz.
Bu olmaz mı?
Tırtı geç.
İlk buluşmada mangala gitmek.
Oluru vardı ama işten çıktım. Şu an yorgunum, hiç çekemem yani mangal. Başka bir şey.
İlk buluşmada tatil yaptık.
Tatil yaptık.
Bak. Bak.
Bilemedim.
Buradan gidelim. Havuza, denize yüzelim.
İlk buluşmada.
He.
Yüzesin var mı?
Var mı? <laughs> Bilmiyorum ama emin olamadım. İlk buluşmada yüzmeli miyiz?
Şöyle gel bak, gel taş kağıt makas oynayalım. Tamam mı?
Oynayalım, tamam.
Ben yenersem gidek, sen yenersen gitmeyek.
Tamam olur.
Tamam. Ben taş yapacağım. Belki de yapmayacağım, seni kandırıyorum.
Tamam.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. O zaman senin eve gidelim.
Gidiyor muyuz şu an?
Önce senin eve gidelim.
Tamam yani gidiyoruz sonuç olarak.
Gideceğiz.
Tüh.
Eseceğiz.
Gitmeydik iyiydi. <laughs> Hadi gidelim o zaman ya. O kadar oyun oynadık.
Evin nerede senin?
Ben sana tarif edeceğim şimdi. Buradaki çemberden böyle dönmen gerek.
Sağ mı?
Evet, sağ bu tarafa doğru, bu şeride doğru.
E yol şeye gidiyor, Lefkoşa'ya gidiyor yol.
Tamam, çemberden dönünce bu tarafa dönmüş olacağım.
Ha, U dönüşü, U dönüşü.
Evet.
Sizde U dönüş kavramı yok mu?
Var da çemberden döndüğün zaman ben sana yolu da gösterdim. Olmadı mı? Anlamadın mı?
Malım ben.
Kıbrıslıyım ama şey şimdi lifestyle'de işlediğim için, iş çalıştığım için insanlarla bu şivede konuşmam etik değil.
Ne yaptığın için?
Soldan devam. O yüzden ikisi birbirine karışıyor. <laughs> Anasının ama gibi bir dil oldu.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Senin dövmen de var ha.
Var.
Rip.
İki tane, üç tane var.
Rip ne? Allah rahmet eylesin.
Birçok anlamı var onun. Sadece o değil, bak beni sinir etme.
Tamam, bilmiyorum, özür dilerim, bilmiyorum ki.
<laughs>
Allah rahmet eylesin demek değil mi Rip?
Evet öyle ama sadece o değil anlamı.
Başka?
Dümdüz devam. Bir sürü anlamı var. Sorma şu an bana bir şey.
Niye sormuyor? Allah Allah. Rip ne demek?
Tamam, bir tanesi Allah rahmet eylesin. Ee, diğeri de şeydi. Nasıl anlatayım sana?
Bilmiyorum değil mi? O, o, o yüzden sorma diyorsun.
Sana biliyorum ama sana nasıl anlatacağımı şaşırdım.
O yüzden sorma diyorsun. Heyecanlandın değil mi beni göre karşında görünce?
Ya ölüyorum heyecandan, anlatamam sana.
Rip ne demek diyorum, sonra bana bir şey diyor. Bileğinden Arapça yazıyor.
Çünkü abimin ismi yazıyor orada.
Ama bunun Türkçe bir şey yok. Türkçe bir şey yok.
Ne gerek var?
Abinin adı ne?
<laughs> Sağdan devam edeceksin Ahmet.
Şuraya Ahmet yazdırsana.
Canım Arapça yazdırmak istedi. Daha güzel durdu.
Sen ağzın bozuk herhalde biraz.
Benim mi? Çok fazla.
Spor yapıyor musun sen?
Yapıyordum, şu an yapmıyorum. Vaktim yok aslan.
Burcun ne? Yaş?
Ay yirmi bir olacağım Ağustos'un onunda.
Boy?
bir elli sekiz.
Ayak boyu?
otuz altı. Nasıl şahla söylüyorum onu? Senin burcun ne?
Bir şey diyeceğim sana.
Senin burcun ne? Soru sordum.
Okuyor musun oku?
Dıştan bitiriyorum da. <laughs> Burcun açıktan aynı.
Dıştan açıktan. <laughs> Dıştan bitiriyorum diyor.
Onun anlamını da mı bilmiyorsun? Dıştan bitirmek.
Açıktan bitiriyorum.
Burada açıktan değil, açık öğretim değil de dıştan bitiriyorum.
Dış öğretim.
Dış öğretim değil, dıştan bitiriyorum.
Şimdi sen dışarıdan okuyorsun ya, ben de içeriden mi okuyorum? <laughs>
Hı. Çok komik. Dingil seni.
Sen kendini Kıbrıslı olarak mı tanımlıyorsun? Kıbrıs Türk'ü olarak mı tanımlıyorsun? Türk olarak mı tanımlıyorsun?
Kıbrıs Türk'ü olarak.
Bazıları diyor ki bana ben Kıbrıslıyım, Türk değilim diyor.
Kötü bir şey değil.
Nasıl kötü bir şey değil?
Değil, niye olsun ki?
Evet, biz olmasak siz olmazdınız.
Siz kimsiniz pardon?
<laughs> Türkler. Ama ben şöyle biliyorum. Siz savaştaydınız. Kıbrıslar savaştaydı, yeniliyordunuz.
<laughs> Rip.
Biz biz geldik, biz biz.
Şu an rip. <laughs>
Riptiniz, Allah rahmet eylesindiniz. Gancelli var.
Evet, pardon Gancelli.
O ne lan? Update geldi ama.
Gel <laughs>
<laughs> Güncelleme geldi. O Gancelli değil miydi?
Ganceli demek, bilin ne demek herhalde Ganceli'nin ne olduğunu. Demir kapı demek.
Kancık.
Ben sana bir şey anlattım diyelim. Ya da sen bana bir şey anlattın. Şaşırdım. Pardon Gancelli derim ben sana yani. Siktir be, has siktir gibi düşün.
Gancelli demir kapı demek değil miydi?
Tamam evet ama pardon yani pardon Gancelli. Nasıl anlatayım sana?
Pardon demir kapı.
Amına koyacağım, anlamıyorsun.
Pardon demir kapı. Nasıl söylüyoruz, oynat bakalım.
Allah'ım yok senin duvar. <laughs>
<laughs>
Ay. Yiyordun dayı bizi.
Burada video çekmiştim ha.
Nerede?
Burada.
Nerede?
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Tamam.
Ay. Allah'ım ya Rabbim lütfen sağ salim geri döneyim. <laughs> Berbat araba sürüyorsun. Söylediler mi bunu sana daha önce?
Ben Taksim'iyim ya.
Taksi mi alman lazım? Sana kim ehliyet verdi?
Adana sürücü kursu.
Belli. <laughs>
Bir şey soracağım.
Sor bak.
Buraya bak. Sen sen daha önce bu otele geldin mi?
Evet.
Lan sen beyaz eşyalı işçi değil misin?
Ee,
Parayı nereden buldun? Sende para var ha sende.
bir şey diyeceğim.
Sende para var ha.
İnsanlar kendi parasını kazanıp tatillere gelebilirler. Yüzmeye gelebilirler.
Kaç para kazanıyorsun?
Niye soruyorsun şimdi bunu?
Kaç para kazanıyorsun?
Kazanıyoruz işte biz de kendimize.
Eee sen var ya. Bu zengin. Bu zengin. Ben bunun parasını yerim şimdi, seyret.
<laughs> Yedin bu arada. <laughs>
Seni de yerim. Sesi yok demek ki. Bir de çakarım sana.
Hoş götünün deliği.
Götünün deli. <laughs> I'm YouTuber.
Hello. You are from Cyprus?
Yes, Cyprus and Turkey.
Ah, wait, you're from Cyprus or from Turkey?
Uh, from Turkey.
So you're here in a vacation?
Yes.
Ah, enjoy.
Where are you from?
We are from Israel.
What?
Israel.
Really? Say, say Kirvap. Okay, Kirvap my uh, ne, ne denir? Uh, my fan is username Kirve.
קירבה?
Yes.
קירבה. נראה לי אומר לנו להגיד יאלי רני.
Yes, Kirve. What is your name? How old are you girls?
I'm eighteen and she's sixteen.
Eight.
Yeah.
Sixteen. Okay, wait.
Yes.
Okay. <laughs> Okay.
How old are you?
Uh, I am twenty-one.
Ah, he's also twenty-one.
twenty-one. Okay bro. Nice to meet you man.
Nice to meet you. See you.
Okay. Girls, nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Enjoy.
Uh, say goodbye.
Goodbye. Mwah.
Kurban olayım abi ya. Tabağa bunların bokunu koysan yenmez mi abi?
Kirvelerim şu an iskeleye geldik. Ben şortum onu lan. Ha. Şortumu giydim. Şu an bak e, buraya daha önce gelmiştim, bunu biliyorsunuz. Ama şu an bak. Abi burası nasıl bir yer ya? Her defasında aşık oluyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne güzel olmuşsun sen. Dön bakayım şöyle bir. Dur yavaş dön köpek yavaş. Dur üstündekini çevir dön. Aa dur şöyle böyle daha güzel dur. Bir daha. Ha, düş önüme düş, onu düzlemem. O ayakkabı ne öyle?
otuz altı numara beyaz Nike Air Force. <laughs> Model duruşu.
Sen squat mı yapıyorsun?
Ben mi?
Ha?
Hayır.
Gel gel alo.
Hı.
Gel buraya gel, video çekeceğiz. Şimdi bak ne yapacağımızı biliyor musun? Çok çirkin gözüküyorsun ya kamerada. Al şunu yüzüne tut da bari bir güzele benze. Şimdi senle taş kağıt makas oynayacağız.
Tamam.
Tamam mı? Kaybeden kazanana masaj yapacak. Tamam mı?
Tamam.
Ya. Taş, kağıt, makas. Niye hep yeniliyorsun? Şimdi sen ma...
Ben sana masaj yapacağım. Bu arada dünyada en güzel masaj yapan insanlardan biriyim.
Aynen sen bana masaj. İyi bari. İyi bari.
Kendimi. At da eline arkaya.
Ne?
At elini arkaya.
Ne yapacaksın lan?
Böyle.
Bak yapma.
Bunun buradan çıkması lazım. Niye çıkmıyor?
Ah! Ne yapıyorsun lan?
İntikam. <laughs>
Allah Allah. İstemem ben böyle masaj. Of.
Bunu da.
E ben şu an rahatlamıyorum ki.
Bunu da bunu da.
Anamın. Allah Allah. Rahatladım rahatladım yok ki benim. Ah! <laughs> Amına koyayım böyle ya. Sen geleceksin.
Ha.
Ha. Allah Allah, kameradan çıkıyor kız sürekli ya. Lan kameradan çıkma çıkma.
Çıkmadım bu arada. Kameranın önündeyim şu an.
Şu an kamera seni... Tamam.
Çok ani tepkiler veriyorum. Tikim var.
Ne tepki vereceğim Allah için ya. Saçını çek saçını.
Allah seni kahretsin. Tikim var, tikim var, in aşağı.
Nerede tikim var? Neyse, pişman mısın veya bugün hakkında ne düşünüyorsun? Veya benim hakkında ne düşünüyorsun?
Eğlenceliydi. Seni boş ver. Eğlenceliydi. <laughs> Cidden eğlenceliydi. Yani güzel bir gün geçirdim. Bol aktiviteli, bol aksiyonlu.
Aha.
Araba sürmeyi bilmiyorsun ama bunda bir netleşelim.
Giderken sen sürersin.
Tamam.
Tamam mı? Peki kanalım hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Kanalımı da gördün.
Evet gördüm. Güzel yani bence. Çok bir düşüncem yok çünkü e, ilk defa benim için ilk defa oluyor mesela.
Videoları izledin ya. Onlardan bahsediyorum.
Hmm, tamam. İçeriklerin falan gayet hoş, farklı.
Hoş mu? <laughs> Yani videodaki çocukla ben aynı mıyım sence?
Biraz değişik ama aynısın bu arada.
Tip olarak değil ya.
Gıcıklık olarak mı?
Lan mal mısın oğlum ya? Ya iki kelime edemiyorum şu kızla. Abi selam vermek ister misin?
Herkese merhabalar.
<laughs>
Alex Otel'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada daha önce de bir tane videom vardı abi. İzledin mi tövbe?
Kıbrıs'ta mı?
Ay, Alex Otel'de. Direkt burayı tanıttım.
Hiç bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Bakmış olabilirim, izlemiş olabilirim ama net bilgim yok.
<laughs> Çok teşekkürler. Sağ olasın abi. Var mı isteğin? Estağfurullah. Görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Bize bir çerez ikram eder misin peki? Çerez. Sen cansın. İşte YouTuber olmanın <laughs> avantajları arkadaşlar. Normalde çerez izlesem yüzüme tükürecek, tamam mı? YouTuber olunca bak mesela ben böyle bir kızla denize gelemezdim. YouTuber olduğum için gelebildim işte. Lan desene o, olur mu öyle şey, normalde de gelebilirdin desene.
Cheers, cheers canım. Yok haklıydın.
Eşek amına koyayım, kapat şunu. Ne? Ne?
Buna iten ilham ne oldu?
Ya param yoktu, para kazanmaya ihtiyacım vardı. Ben dedim ki nasıl para kazanabilirim? Gideyim de kız tavlayayım, video çekeyim dedim. Nasıl fikir ama?
Anladım. Am, şey. Peki nasıl başladın? İlk günün nasıl oldu mesela?
Ukrayna'da, Ukrayna'ya gittim, video, kredi çektim.
Hı hı.
Kredi ya çektiğim için Ukrayna'ya gittim. Orada bilgisayarım çalındı.
Aa.
Ya çok değişik şeyler oldu. Anlatırım.